Rex Coconut Art.
Öncelikle selamun aleyküm arkadaşlar.
Ne yapayım, üç canı yaşamaya çalışıyorum. Güzel bir kahvaltı modumu yakalıyorum. Insta'da kasıntı takılmadım, kapalıyorum. DJ dikkat gibiyim, hepinize koyuyorum. Bebeğim yolda kaldım, 300 TL lazım. Yarın döneceğim deyip engel attım, işte benim tarzım. Papara, cep, bank, ticaret, esnek. Popona değecek bendeki sihirli değnek.
Ne yaptın ya?
Vurdum, konuştun boş, ben de vurdum. Sürtüp koş, evini buldum. Işıklar loş, baba yorgun ki patron. Parayı masaya vurdum. Dum, dum, dum. Çıkardım oldu şok, karakterim photoshop. Yüksek irtifa pilot gibiyim, türbülansa soktum seni. Eri dedim eri, verin yolu seri. Kafasına göre herkes kuzu keri. Pardon bebeğim, üzdüysem pardon. iPhone arayan kim, Arman Kardon. Meşgul telefon sanki Lebron. Vurdum arkadan dağıldı tampon. Vurdum, konuştun boş, ben de vurdum. Sürtüp koş, evini buldum. Işıklar loş, baba yorgun ki patron. Parayı masaya vurdum. Üfle mumlara bebek, bir dilek dile. Farkındayım o ateş, yürüdüm bile.